Bu tatlı kızın sorusunun cevabı süt stoklamaya hiç ihtiyacınız yok. Neden? Çünkü ben bugün işe gittiğimde işteyken sağdığım sütleri yarın bebeğime verecekler. Bu şekilde bugün sağdığım sütler yarın, yarın sağdığım sütler öbür gün, öbür gün sağdıklarım öbür gün şeklinde giderek bebeğim zaten hiçbir zaman sütsüz kalmayacak. Ama işe başlamadan önce eğer kaygınız, endişeniz varsa ya dolapta birkaç paket dursun en azından acil bir durum olursa kullanalım derseniz eğer, o zaman şunu önereceğim size. Emziren bir anne için söylüyorum. Emzirme sonrası sağım yapın fırsat buldukça gün içinde. Gün içinde sağdığınız o sütleri de yirmi mililitre çıktı, on mililitre çıktı vesaire. Bunları çay bardaklarına koyun, buzdolabına atın. Ondan sonra akşam aynı ısıya gelmiş bu sütleri bir anne sütü poşetinin içinde birleştirin ve bir öğünlük sütünüz veya iki öğünlük sütünüz çıkmış olsun. İşe başlayana kadar zaten böyle azar azar çıkan sütleri birleştirerek bayağı bir süt sahibi olursunuz. Böylece de bu kaygılarınız, endişeleriniz biraz azalmış olur. Dediğim gibi ama işteyken bugün sağdığım sütü yarın bebeğime veriyorlar.